Canlarım benim selamlar. 60 günde geometri konu anlatım serimizde geldik. 46. gün 2. derse noktanın analitiğine başladık ve noktanın analitiğine devam ediyoruz. Benimle beraber kamp planını açıyorsunuz konu anlatım kitabınızdan. Peşin peşin ödevinizi vermek istiyorum çünkü hem ne yapacağımızı da bir konuşalım. Noktanın analitiği 2. dersteyiz. Konu anlatım kitabından sayfa 335, 336, 337'yi konuşacağız. Ve size geometri soru bankasından sadece bir test, noktanın analitiği temel tanım testi 3'ü de ödev olarak vereceğim. Bitirdiğimiz takdirde 46. günü tamamlamış olacağız. Zaten noktanın analitiğini size 4 derste anlatıyorum. Yarısını bu dersle beraber noktanın analitiğini bitirmiş olacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden dedim ama PDF'imi hazırlamadan buraya geldiğim için neyse çok zaten kolay yerde. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen arkadaşlar 46. gün ikinci video ikinci ders noktanın analitiği ile devam ediyorum. Bir noktanın, bir doğru parçasının orta noktası. Çok basit aslında, basit mantıkla şöyle düşünürsek işte efendim burası 4, burası 20 ise bunların orta noktası toplamlarının yarısıdır. Yani aritmetik ortalama gibi düşünebiliriz. 20 ile 4'ü topla 24, 2'ye böl 12. Aynı şey iki boyutta da geçerli. A x1 virgül y1, B de x2 virgül y2 ise C de bu A ile B'nin orta noktası ise bunların apsislerini toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Ordinatlarını da toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman bu A B noktalarının orta noktasını hesaplamış oluyorsunuz. Bu kadar aslında, tamam. Şimdi yapalım. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları verilmiş. AB doğru parçasının orta noktasının orijine uzaklığı. Önce AB noktası doğru parçasının orta noktasını bulalım. Burası A, burası B. Orta noktaya C diyelim. Bu C orta noktasını bulalım. Bakın. Şimdi eksi 2'ye 3 burası. Burası da 6'ya eksi 5. <clears throat> Şöyle yapacağız. Bu ikisini toplayalım. Eksi 2 ile 6'yı topladım 4. 2'ye böldüm 2. Demek ki orta noktanın apsisi 2. 3 ile eksi 5'i topladım eksi 2. 2'ye böldüm eksi 1. Demek ki C'nin yani orta noktanın ordinatı da eksi 1. Şimdi bunun orijine uzaklığını bulacağız. Orijin dediğimiz nokta 0'a 0 noktası. 2'den 0 çıkarttım 2 karesini aldım 4. Eksi 1'den 0 çıkarttım eksi 1 karesini aldım 1. Sonra da bunun karekökünü alıyorum. Kök 5 bizim aradığımız doğru cevap olarak bulunmuş oluyor. Tamam, bu kadar. Analitik düzlemde A m eksi 2'ye 4 noktası, B 6'ya k artı 3 noktası ve C 4'e eksi 3 noktaları verilmiştir. C noktası AB doğru parçasının orta noktası olduğuna göre K artı M toplamı kaçtır? Şimdi bak yine A'yı ve B'yi çiziyorum. Burası A, burası B. A'mız M eksi 2'ye 4'müş. B'miz 6'ya K artı 3'müş. Bu sefer arkadaşlar orta nokta olan C'yi vermiş.
Orta nokta olan C 4'e eksi 3'müş. Orta noktaymış. Yani şunlar şöyle eşitmiş. O zaman M eksi 2 ile 6'yı topladığım zaman, yani M artı 4'ü toplayıp 2'ye böldüğüm zaman C'nin apsisini yani 4'ü bulmam gerekiyor. İçler dışlardan M artı 4 8, M buradan 4 yapar. Aynı şekilde A'nın ordinatı olan 4 ile B'nin ordinatı olan K artı 3'ü topladığım zaman K artı 7 yapar. Bunu 2'ye böldüğüm zaman da C'nin ordinatını yani eksi 3'ü bulmam gerekiyor. Burası da eksi 3. Eksi 6 yaptı. Karşı tarafa attığım zaman K eşittir ne geldi? Eksi 13 geldi. Bize K artı M toplamını soruyor. 4 ile eksi 13'ü toplarsak aradığımız doğru cevap eksi 9 olarak bulunmuş olacaktır. Tamam. Peki. Devam ediyorum. Analitik düzlemde köşe koordinatları bunlar olan ABC olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortay uzunluğu kaç birimdir? Çizmeden zor. Çizmemiz gerekiyor. Hemen çizelim. Şimdi buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya C diyelim. A noktası 3'e eksi 2'ymiş. B noktası 7'ye eksi 1'miş. C noktası da eksi 3'e 5'miş arkadaşlar. Diyor ki, bak diyor ki lavuk. ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortay uzunluğu. Yani buraya şöyle buraya gelen bu kenar ortay. Buraya D dersem AD'yi soruyor. Kenar ortay uzunluğu. Bu kenar ortay uzunluğunu soruyor. O zaman önce D'yi bulalım. Sonra AD arasındaki mesafeyi yani aradığımızı bulalım. X diyelim ya da soru işareti diyelim. Burayı arıyoruz biz. Şimdi bak D noktası B ile C'nin orta noktası ya. 7 ile eksi 3'ü topladım 4. 2'ye böldüm 2. Eksi 1 ile 5'i topladım 4. 2'ye böldüm 2. Demek ki D noktası 2'ye 2. O zaman biz aslında AD'yi arıyoruz. AD'yi nasıl bulacağız? 3'ten 2 çıkarttım 1. Karesini aldım 1. Eksi 2'den 2'yi çıkarttım. Eksi 4 karesini aldım. 16. Bunun karekökünü alacağız. Yani doğru cevabımız kök 17 olacak. Anlaştık mı? Çizerek olayı güzelce halletmiş olduk. Devam ediyorum. Analitik düzlemde köşe koordinatları, çok pardon şunu biraz şöyle ortalayayım. Analitik düzlemde köşe koordinatları bunlar olan ABC üçgeninin BC kenarının orta noktası D, AD kenarortayının orta noktası E'dir. EC kaçtır? Çizeceğiz arkadaşlar. Çizmeden çok zor bunu. Çizmeden çok zor. Şimdi bak. A, B, C. A'mız 3'e 11. B'miz eksi 2'ye 8. C'miz 4'e 6. BC kenarının orta noktası. BC kenarının orta noktası. Şurası olsun. Buraya D demiş. D noktası. D noktası BC kenarının orta noktası. AD kenarortay oldu. AD kenarortayının orta noktası da E'ymiş. Yani burası da E'ymiş. O zaman şununla da şu birbirlerine eşitler. Bize sorulan yer EC arası. Yani şurayı soruyor. Ha, peki. Şimdi önce D'yi bulalım. Eksi 2 ile D, B ile C'nin ortası ya. Eksi 2 ile 4'ü topla 2, 2'ye böldüm 1.
8 ile 6'yı topla 14, 2'ye böldüm 7. 1'e 7. Tamam, şöyle 1'e 7. Şimdi A ile D'nin orta noktası da E. 3 ile 1'i topladım 4, 2'ye böldüm 2. 11 ile 7'yi topladım 18, 2'ye böldüm 9. E de 2'ye 9. Şimdi aralarındaki mesafeyi EC'yi rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü E'yi de biliyoruz, C'yi de biliyoruz. 2'den 4'ü çıkarttım, eksi 2. Karesini aldım 4. Artı. 9'dan 6'yı çıkarttım 3. Karesini aldım 9. O zaman bunun karekökünü aldığım zaman 4 artı 9 13 olduğu için aradığımız doğru cevap kök 13 çıkacak. Tamam mı? Anladık değil mi olayı? Süper. Şimdi buraya geldim. Bak güzel bir yöntem var burada. Diyor ki A noktasının koordinatları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi A'yı neyi vermiş? A'yı, B'yi, C'yi vermemiş. D'yi vermiş. Bak D'yi 4'e eksi 1 olarak vermiş. E'yi 6'ya 0 olarak vermiş. F'yi de 5'e 3 olarak vermiş. Şimdi bak X virgül Y, A virgül B şeklinde yapılabilir ama şöyle düşünelim. Şimdi şu orta taban değil mi? Çünkü bunlar eşit, bunlar eşit. Bu bunun yarısı. Yani tek çizgi bu aslında. Bunu çizdiğim zaman şunlar da birbirlerine eşitler. Yani aslında şunlar birbirlerine eşitler. Ben şurayı bulabilirim. Şunlar da birbirine şöyle eşitler. Başka bir eşitlik göstereyim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki şu orta noktaya A, B, C, D, E, F, G. Şuraya G ağırlık merkeziyle karışmasın. H diyelim. Bu H noktasını bulabilirim ben. H noktası orta nokta çünkü. Ne ile neyin? D ile E'nin orta noktası. 4 ile 6'yı topladım 10, 2'ye böldüm 5. Sonra eksi 1 ile 0'ı topladım. Eksi 1, 2'ye böldüm. Eksi 1 bölü 2. Bak A noktasına x virgül y dersem A ile F'nin orta noktası H'dir. A'nın apsisi x. F'nin apsisi 5. X ile 5'in toplamının yarısı H'nin apsisine eşit. Yani 5'e eşit. İçler dışlardan x artı 5 10. X buradan kaç gelir? 5. Aynı şekilde A'nın ordinatı y. F'nin ordinatı 3. Y artı 3 bölü 2 eşittir eksi 1 bölü 2'ye. İkiler birbirlerini götürürse y artı 3 eksi 1'den y kaç yapacak? Eksi 4 yapacak. İşte A noktasının koordinatlarını bulduk. Koordinatlarını topla diyor. 5 ile eksi 4'ü toplarsak aradığımız doğru cevabın 1 olması gerektiğini gönül rahatlığıyla hesaplayabiliriz. Tamam mı canlar? Peki. Orantılı bölme. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bir doğru parçası verecek size. Bu doğru parçasının içerisinde yani bu doğru parçasıyla sınırlandırılmış noktaların arasında bir nokta daha verecek. Artış azalış miktarından K orantının da yani bu belli bir orantıda bölecek. Yani diyecek ki buraya 2K, buraya K oranında böldüm diyecek. Siz bu oranda içten bölünen C noktasının koordinatlarını oran orantıyla bulabileceksiniz.
İlla bu C noktasının bu noktaların arasında olmasına da gerek yok. Uzantılarında da olabilir. B'nin sağ tarafında ya da A'nın sol tarafında da olabilir. Yine belli bir orantıda dıştan bölünen, buna dıştan bölme diyoruz. C noktasını oran orantı yöntemiyle hesaplayabiliyoruz. Aralarındaki tek fark yukarıdaki birinci şekilde C'nin içten bölmesi, yani noktalar arasından bölmesi. İkinci şekilde de C'nin dıştan, yani noktaların dışında bir yerden bölmesi. Ama hep aynı şeyi yapacağız. Gelin şimdi ne yapacağımızı size uygulamalı bir şekilde göstereyim. Şimdi diyor ki analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyor. AB doğru parçasının üzerinde bir C noktası için hemen şöyle çizelim. A noktası, bu A noktası eksi 3'e 4. Bu nokta B noktası 6'ya eksi 5. Çok güzel. Şimdi bir C noktası bölüyor. Nasıl bölüyor? 2AC eşit BC oranında bölüyor. Yani AC'ye K dersem CB 2K. Yani A, C A'ya daha yakın. K kadar daha yakın. Yani şuraya C dersem burası K'ymış. Burası 2K'ymış. C noktasının koordinatları bak çok basit. Şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim eksi 3'ten 6'ya gitmiş. Eksi 3'ten 6'ya. Eksi 3'ten 6'ya gitmek ne kadarlık bir artış demek? 9 birimlik. Ne kadar mesafede 9 birimlik? 3K'da. Bak 3K'da 9 birim artmış. Acaba 1K'da, çünkü C'ye gitmek istiyorum. 1K'da kaç birim artar? 3'e bölünmüş, 3 katına çıkmış. 3 katına çıkarsak 3 artar. Yani A'dan C'ye giderken apsisi 3 arttıracağız. Eksi 3'ü 3 arttırırsak 0. Bak bulduk. Tamam mı? Devam ediyorum. Ordinata bakacağım şimdi. A'nın ordinatı 3K'da ne olmuş? 3K'da 4'ten eksi 5'e düşmüş. Yani 9 azalmış. O zaman 1K'da ne kadar azalır? 3 azalır. O zaman 4'ü 3 azaltırsak C'nin ordinatı 1 olur. O zaman C noktası 0'a 1 olur. Koordinatları toplamı da 0 artı 1'den 1'dir. Tamam? Bu kadar. Şimdi buraya gelelim. Bak şimdi. Buraya dikkat edin lütfen. Diyor ki analitik düzlemde A eksi 8'e eksi 1 ve B eksi 4'e 5. Bunları bir çizelim önce. Buraya A noktası diyelim. Buraya B noktası diyelim. Buraya 8'e eksi 1 diyelim. Buraya da eksi 4'e 5 diyelim. Tamam, çok güzel. Şimdi diyor ki A ile B noktaları arasında olmayan, bu arada değil. AB doğrusu üzerindeki bir C noktası için AC bölü BC 2 bölü 5. Yani AC uzunluğu 2K ise BC uzunluğu 5K'dır. Şimdi arkadaşlar bu C noktası nerede? Bu tarafta mı?
Yoksa bu tarafta mı? Eğer bu tarafta olsaydı C, BC 5K iken AC nasıl 2K olurdu abi? BC 5K iken buranın 5K'dan büyük olması lazım AC'nin. Demek ki C noktası B'nin sağ tarafında değil, A'nın sol tarafındadır. Yani buradadır. Şimdi bakalım AC 2K güzel. BC 5K, o zaman burası 3K. Harika. Bakın nerede olduğunu da güzelce orantıdan tespit etmiş olduk. Şimdi C noktasının x ekseni üzerindeki apsisi 4 olan noktaya uzaklığını soruyor. Önce C noktasını bulalım, sonra gerisini hallederiz. C noktasını nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki bakın B'den C'ye, B'den A'ya 3K'da apsislerde ne olmuş? Ordinatlarda ne olmuş? 3K'da apsislerde eksi 4'ten 8'e, yani kaç birimlik? 12 birimlik bir artış olmuş. 12'lik bir artış olmuş. 5'ten eksi 1'e 6 birimlikte bir azalış olmuş. 3K'da bunlar olmuş. Acaba A'dan C'ye yani 2K'da neler yaşanır? Bu kadar. 3K'da 12 artarsa 1K'da 4 artar, 2K'da 8 artar. 3K'da 6 azalırsa 1K'da 2 azalır, 2K'da da 4 azalır. Demek ki A'dan itibaren C'ye kadar apsisi 8 arttıracağız. O zaman burası 16 yapar. Ordinatı yani eksi 1'de 4 azaltacağız. Bunu da 4 azaltırsak arkadaşlar <coughs> eksi 5 yapar. Şöyle eksi 5. Yani C noktası 16'ya eksi 5. C noktasının x ekseni üzerindeki apsisi 4 olan noktaya uzaklığı. Bir bakalım şimdi. C'yi bir önce gösterelim. 16'ya eksi 5, yani 3 aşağı 5 yukarı şuralarda bir yerde. Burası eksi 5 olsun. Burası 16 olsun. Burası C noktası. Diyor ki x ekseni üzerinde apsisi 4 olan nokta. X ekseni üzerinde apsisi 4 olan nokta burası. Bunların arasındaki şu mesafe soruluyor. Arkadaşlar 10, yani şurası soruluyor, burası soruluyor. Burası dik. 14 ile 4 ile 16 arasındaki mesafe 12. Şurası 5 birim olduğu için burası da 5 birim. 5, 12, 13'ten aradığımız doğru cevap 13 birim olarak bulunmuş olacak. Tamam. Çok güzel. Bunu da harika bir şekilde anladık, hallettik diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Şimdi güzel bir soru. Diyor ki AB 2 eş, CD de 5 eş parçaya ayrılmıştır. B noktasının koordinatlarını soruyor. Nerede B? B şurada. Ha tamam. Bak şimdi. K, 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 K diyelim. Şimdi şu E noktasını bulmaya çalışalım. Şimdi bak. C'den D'ye. C'den D'ye. 5K'lık mesafe var değil mi? C'den D'ye bak. C'den D'ye 5K'lık mesafe var. 5K'da apsislere ne olmuş? Ordinatlara ne olmuş? 5K'da apsisler 9'dan eksi 11'e düşmüş. Yani 20 azalmış.
Ordinatlar eksi 2'den 8'e çıkmış. Yani 10 artmış. O zaman 1K'da 4 katını aldığım için bu 4 azalır. 5K'da 10 artmış. O zaman 1K'da 2 katını aldığım için 2 artacak. Biz de E noktasını arıyoruz. E noktası 2K'lık mesafe. Dolayısıyla 2K'da ne olacak? K'da 4 azalıyorsa 2K'da 8 azalacak. K'da 2 artıyorsa 2K'da 4 artacak. Yani C'den E'ye kadar apsis 8 azalacak. O zaman 9'u 8 azaltırsam 1 yapar. Ordinatta 4 artacak. Eksi 2'yi 4 arttırırsam o da 2 yapar. Demek ki E noktası arkadaşlar 1'e 2'ymiş. B noktasını soruyor. Zaten artık E noktası A ile B'nin orta noktası. B noktasının apsisine x, ordinatına da y dersem x ile 2'nin toplamının yarısı, yani x artı 2'nin yarısı orta noktanın apsisine yani 1'e eşit olur. Buradan x eşittir 0 çıkar. Aynı şekilde B'nin ordinatı olan y ile A'nın ordinatı olan y'nin toplamının yarısı da orta noktanın ordinatı olan 2'ye eşittir. Buradan y artı 3 4 çıkar. Y de buradan 1 çıkar. O zaman artık biz B noktasını bulduk. B noktasının koordinatları 0'a 1'miş. Tamam. B noktası. Anlaştık mı? Süper. Devam ediyorum şimdi 23 ile. D noktasının koordinatları nedir diye soruyor arkadaşlar. Yaparız. Sıkıntı yok. Bak BC'ye 3K diyelim. BC 3K'ymış. Nerede BC? BC burası. Burası 3K. O zaman AC 2K olur. Açıortaydan dolayı da 2K'ya 2A geliyorsa 3K'ya 3A gelecek. Aslında soru bitti artık D noktası için. Çünkü bakın A'dan B'ye kadar dikkat ederseniz X'lerde ve Y'lerde ne oluyor? Bir bakalım şöyle. X'lerde ve Y'lerde ne oluyor? A'dan B'ye 5A var. 5A'da eksi 6'dan 4'e çıkıyoruz. Yani 10 artıyoruz. 9'dan 4'e düşüyoruz. Yani 5 azalıyoruz. 5A'da 10 artarsa 1A'da 2 artar. 5A'da 5 azalırsa 1A'da 1 azalır. Biz 2A yani A'dan D'ye gideceğiz. 2A. O zaman 2A'da 4 artar. 2A'da 2 azalır. O zaman A'dan itibaren 4 arttıracağız apsisi. Eksi 6'yı 4 arttırırsam eksi 2. 9'u da 2 azaltacağız. O zaman burası da 7 yapar. D noktasının koordinatları eksi 2'ye 7 olur. Tamam. 24 ile devam ediyorum. Şimdi analitik düzlemde ABC üçgeninin köşe koordinatları verilmiştir. X kaç birimdir diye soruyor. Şimdi oranları bir yerleştirelim. AD'ye K diyelim. AD K. O zaman BD 2K olur. Burası 2K. EC'ye AE'ye M diyelim. AE'ye M dedim. O zaman EC'de 3M olur. EC 3M. Tamam, çok güzel. Şimdi D noktasını bulabiliriz. Hatta E noktasını da bulabiliriz. Sonra iki nokta arasındaki uzaklığı yaparız. Şimdi bak A'dan B'ye. A'dan B'ye 3K'lık mesafe var. X'lere ne olmuş? Y'lere ne olmuş? A'dan B'ye 0'dan eksi 3'e yani 3 düşmüş apsisler. Ordinatlar da 5'ten 11'e yani 6 artmış. 3K'da 3 düşmüşse 1K'da 1 düşer. 3K'da 6 artmışsa 1K'da 2 artar arkadaşlar. O zaman D'yi bulmak için A'yı ne yapacağız? 1K olduğu için 1 azaltacağız. 0'ı 1 azalttığımız zaman eksi 1 yapar. 5'i ne yapacağız? 2 arttıracağız. O zaman burası da 7 yapar. Yani D noktası eksi 1'e 7 olur. E'ye bakalım şimdi. E noktası için A'dan C'ye 4M'lik mesafe var. X'lere ne olmuş? Y'lere ne olmuş? 0'dan eksi 4'e 4 azalmış X'ler. 5'ten eksi 11'e 16 azalmış Y'ler. O zaman 4M'de 4 azalmışsa 1M'de 1 azalır. 4M'de 16 azalmışsa 1M'de 4 azalır. Demek ki A'dan E'ye 0'ı 1 azaltacağım eksi 1. 5'i 4 azaltacağım artı 1. Böyle olacak. Şimdi DE arasındaki mesafeyi çok rahat bulabiliriz arkadaşlar. DE arasındaki mesafe eksi 1'den eksi 1'i çıkar 0 zaten. 7'den 1'i çıkar 6. 6'nın karesi 36. 36'nın karekökü. Yani direkt cevabımız 6. Koordinat ekseninde görürseniz böyle apsislere aynı olanları çok daha net olur bakın. Biri eksi 1'e 1. Bak eksi 1'e 1 burası. Bak eksi 1'e 1 burası. D, E. D de eksi 1'e 7. Eksi 1'e 7. Bak burası eksi 1'e 1 E. Burası da eksi 1'e 7 D. Bak aralarındaki mesafe direkt belli. 7 eksi 1'den kaçtır? 6'dır. Tamam. Net şekilde belli oluyor yani. 25'te devam ediyorum. Şimdi 25 diyor ki ABC diyor bir üçgen. Tamam. Tamam. Şimdi B noktası 3A'ya B'ymiş. F noktası eksi A'ya 3'müş. A ile C noktalarının apsisleri toplamı eksi 6'ymış. Ha. Şimdi bak A'nın apsisine M diyelim. C'nin apsisine N diyelim. A'nın ordinatına K diyelim. C'nin ordinatına da L diyelim. Tamam mı? Şimdi diyor ki A ile C'nin orta noktalarının apsisleri toplamı eksi 6A. Yani M ile N'nin toplamının yarısı eksi 6A. Yani aslında M ile bir dakika. A ile C noktalarının apsisleri toplamı eksi 6A. Tamam, özür dilerim. Burası eksi 6A. Tamam. Ordinatları toplamı da 12'ymiş. Yani K ile L'nin toplamı da 12'ye eşitmiş. Şöyle iki tane bilgi vermiş bize. Onları yazdım. Buna göre B değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Şu orta noktayı bulmak için M ile N'nin toplamının yarısı orta noktanın apsisini verecek. Eksi 6A'nın yarısı eksi 3A burası. K ile L'nin toplamının yarısı da E'nin ordinatını verecek. K ile L'nin toplamı 12, yarısı da 6. Yani eksi 3A'ya 6'ymış E noktası. Şimdi bakın şuradan gidilebilir. Şöyle mantıklı olabilir. Bak eksi 3A'dan eksi A'ya, eksi 3A'dan eksi A'ya burada eksi 2A var. Eksi 3A'dan artı 3A'ya 6A var. 2A 6A. Yani 1'e 2 oran var aslında burada. Yani buraya eğer ben P dersem buraya 2P demem gerekiyor. Eksi 3A'dan eksi A'ya eksi 4A. Eksi 3A'dan artı 3A'ya artı 6A. 4, 6, 2, 3. Yani tamamı yani 2'ye 3 oran var. Yani 2P'ye 3P. O zaman buraya P kalır. Buradan sonra ne yaparız? B değerini soruyor soru bize. Şöyle yaparız arkadaşlar. Şimdi Y'lerde ne olmuş bakın. P, 6'dan 3'e düşmüş. P'de P kadar da 6'dan 3'e düşmüş. Yani 3'lük bir azalış var. Şimdi biz 2P'den olduğunu arıyoruz. 2P'de de 6'lık bir azalış olacak. 3'ü 6 azaltırsak B'nin eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz. Aa, tak diye çıktı, gördünüz mü? Artış azalış üzerinden olayı tık diye hallettik 25'te. 26 ile devam ediyorum. Analitik düzlemde. Bak çok güzel bir soru bu soru. Yani zor değil ama güzel. A ve B noktalarının orta noktası x ekseni üzerinde ve apsisi 12 olan noktalardır. Bak. A ile B noktalarının orta noktası burası. X ekseni üzerinde apsisi 12 olan, yani 12'ye 0 noktası şöyle. Orta nokta. B ve C noktalarının orta noktası. Şuraya da şöyle C diyelim şöyle. B ve C noktalarının orta noktası şöyle. Onu da şöyle tek çizgiyle göstereyim. <coughs> Y ekseni üzerinde ordinatı 16 olan noktadır. Yani 0'a 16. Şöyle. Bu da C ne oluyor? Tamam. AC arası da kaç birimdir diyor. Bak çok güzel bak. AC arasını soruyor. Şimdi arkadaşlar ben şunu çeksem şöyle. Bu buna paralel olmaz mı? Çünkü eşitlikler var. Aynı zamanda bu orta tabandır. 12'ye 0 ile 0'a 16 arasındaki uzaklık. Bak hemen gösterelim. 12'ye 0 burası. 0'a 16 burası. Bunların arasındaki uzaklık arkadaşlar 12, 16, 20 üçgeni değil mi? Şöyle. 16, 12, 20. Yani burası 20. Orta nokta olduğu için aradığımız AC değeri de 40 olmuş oldu. Çok güzel. Çok tatlı. Çok tatlı. Ne diyorsun sen? Devam ediyorum 27 ile. Dik koordinat sisteminde ABC üçgen. Tamam. Paralellikler verilmiş. Eşitlikleri kullanalım. AB'ye 3K dersem AD 2K oluyormuş. AD'ye 2K yazdım. AB 3K olduğu için buraya K yazdım. Aman dikkat edelim. E noktası 8'e 3'müş. C noktasının apsisi B noktasının apsisinden kaç fazladır? C'nin apsisi B'nin apsisinden kaç fazladır diyor.
Peki. Şimdi DE paralel DE paralel BC'ymiş. Şu şekilde bir paralellik varmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> nasıl bir şey yapalım? Şöyle bir bakalım. Şimdi buradaki 2K'ya K oranı paralellik olduğu için 2A'ya A oranı olarak buraya gelir mi? Gelir. Orası kesin. Tamam. Şimdi sıfıra bak. Şimdi şu nokta arkadaşlar D noktası 0'a 3 noktası değil mi? Çünkü burası doğrusal 8'e 3 ise burası 0'a 3 noktası. Şimdi şurası bir şeye 0 noktası. Burası da aynı şekilde bir şeye, bak bir şeye 0 noktası. Bir şeye 0 noktası değil mi? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ne olmuş bakın. K'da 3'ten 0'a inmiş. Yani apsiste 3, ordinat 3'ten 0'a, K'da 3'ten 0'a inmişse o zaman 3K'da 9'dan 0'a inmesi gerekiyor. 3 katı. Yani A noktasının ordinatı 9 olmalı. 9. Çünkü bak 3K'da 9'dan 0'a iner. 1K'da 3'ten 0'a iner. Bak D noktasının ordinatı 3 ya. 3'ten 0'a 1K'da iniyor. Demek ki 9'dan 0'a 3K'da inecek. Yani A'nın ordinatı 9 olacak. Şimdi şuraya bakalım. A'nın ordinatı 9. Şöyle de yapabiliriz artık. Şunu söyleyebiliriz. Deriz ki kardeşim. Ha bak şunu da yapabiliriz. Bak şunu da yapabiliriz. Şurası 8 ya arkadaşlar. Şunu yapabiliriz artık. Deriz ki 2A'nın 3A'ya oranı, artık zaten biz şurayı arıyoruz ya. 2A'nın 3A'ya oranı zaten bak burası 0,3, burası 8,3, burası 8. 2A'nın 3A'ya oranı 8'in x'e oranına eşittir. Şunlar birbirlerini götürür. Buradan 2x eşittir 24 yapar. Buradan da x eşittir kaç yapar? 12 yapar. Şimdi zaten B ile C arasındaki mesafeyi bulmak demek C'nin apsisinin B'nin apsisinden ne kadar fazla olduğunu hesaplamak demek. Onu da gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hesaplamış olduk ve işi bitirdik. Tamam. Peki. Dik koordinat sisteminde K ve L noktaları için şimdi çizmek lazım bunu. Çizim var sanırım. Şimdi şöyle çizelim. K noktası birinci bölgede, L noktası dördüncü bölgededir. K ve L noktalarının x eksenine uzaklıkları eşittir. L'nin y'ye uzaklığı K'nın y'ye uzaklığının 3 katıdır. L y'ye çok daha fazla uzakmış. O zaman şöyle diyebiliriz bakın. K noktası burası olsun. L noktası buralarda bir yer. Çünkü L y'ye daha uzak. Ama x'e uzaklıkları eşit. K'nın x'e uzaklığı burası, L'nin x'e uzaklığı burası. Daha uzak çizmeliydim. Daha uzak çizmeliydim. Şöyle çizersem daha güzel olur. Bakın L'nin x'e uzaklığı, K'nın x'e uzaklığı. Bunlar birbirlerine eşitler.
Şöyle eşitler. Bunlar eşit. Şimdi K'nın Y'ye uzaklığı burası. L'nin Y'ye uzaklığı burası. Burada 3'e 1 oran var. Yani buraya A dersem buraya 3A derim. Ama buraya B dersem buraya B derim. O zaman K noktasının koordinatları B virgül A olur. Apsis, özür dilerim, çok pardon. Bura A olduğu için A virgül B olur. <coughs> L'nin ordinatı da apsisi 3A, ordinatı eksi B olur. 3A'ya eksi B. Bakın B'yi pozitif kabul ettim. Uzunluk kabul ettim. Eksi B oldu. Aşağıda olduğu için. Şimdi KL doğru parçasının orta noktasının koordinatları toplamı. Orta noktayı nasıl buluruz? A ile 3A'yı topladım 4A. 2'ye böldüm 2A. B ile eksi B'yi topladım 0, 2'ye böldüm 0. Bu toplam 6'ya eşitmiş. Buradan A eşittir 3 yapar. Bize L'nin apsisini soruyor. L'nin apsisi 3A'ydı. A'yı 3 alırsak 3 çarpı 3'ten 9 olur. Doğru cevabımız da D şıkkı olur. Çok güzel bir soruyu da kazasız belasız çözmüş olduk. Güzel bir soruydu. Böyle neden güzel biliyor musunuz? Zor mu? Hayır değil ama hani baktığın zaman böyle bayağı bir korkutucu bir soru. O açıdan güzel yani. Bak bu da güzeldi. Orta tabanı konuştuk. Bu da güzeldi arkadaşlar. Bak bu da iyiydi. Bunların zaten şu yıldızlattığım soruları hallettiğiniz takdirde orantılı bölmede, iki nokta arasındaki uzaklıkta falan hiçbir probleminiz kalmayacak. Şunu da yıldızlayacağım. Daha da hiçbir soru yıldızlamıyorum arkadaşlar. Bunların hepsi zaten temel çözmeniz gereken, bilmeniz gereken soru seviyelerinden oluşuyor. Biz şu anda ne yaptık? Biz şu anda 46. gün ikinci dersi de tamamladık. Noktanın analitiğinde arkadaşlar yarısını bitirmiş olduk. Tabii yarısını şöyle bitireceğiz. Siz Geometri Soru Bankası'ndan temel tanım test 3'ü bitireceksiniz. Ondan sonra noktanın analitiğinin ilk iki dersine noktayı koymuş olacağız. Üçüncü derste tekrar devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.